Elhamdülillahi Rabbil alemin. Biraz tanımak zorundayız. Çünkü günde kırk defa okuduğumuz bir sureyle karşı karşıyayız. Bir ayeti kerime vardı. La takrabus salate ve entum sukara hatta ta'lemu mimma tekulun. Ne dediğinizi, ne söylediğinizi, ne okuduğunuzu anlayamayacak kadar aklınız başınızda değil. Sarhoş iseniz namaza yaklaşmayın diyordu. Ya bir düşünün namazlarınızı. Siz namazda ne dediğinizi anlıyor musunuz? Ne dediğinizin farkında mısınız? Mesela günde kırk defa Fatiha suresini okuyorsunuz. Acaba ne dediğinizin farkında mısınız? E diyeceksiniz ki orada sarhoşluk anlatılır. Hayır, insanı sarhoş eden sadece içki değildir. Bunu iyi anlayın. Hatta içkiden çok daha tesirli sarhoşluk verici şeyler vardır hayatta. Mal sarhoşu, makam sarhoşu, koltuk sarhoşu, mark sarhoşu, dolar sarhoşu, şilin sarhoşu, riyal sarhoşu, futbol sarhoşu, kadın sarhoşu, para sarhoşu, dünya sarhoşu. Ben bilirim sarhoşu. Benim Kur'an'a ihtiyacım yoktur sarhoşluğu. Benim sünnete ihtiyacım yoktur sarhoşluğu. Vallahi içkinin tesiri geçince insan ayıkır ama bunların tesiri asla geçmez.